Merhabalar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sıfırdan F G otuz beş hesabımdayım. İki tane X A, bir tane hava patlatıcı yükseltmem bitmiş ve çok güzel duruyorlar bu arada. Böyle yan yana durunca. Hatta şunların görüntüsünü alayım. Buradan tamamı tıklıyorum ve beş inşaatçımın beşi de boşta. Bugün ee, bu hesabımıza güzel bir şekilde ganimet kasmamız gerekiyor diye düşünmekteyim. Şuradan isteğimi isteyeyim. Bu arada klanımıza gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu adında çok güzel bir kanalımız var. Belediye binası on üç ve üstü arkadaşlar gelebilir, bilginiz olsun. İstek gönderildi yazısından gözükmüyordu ama şimdi gözüküyor. Korkusuz Oyuncu yazdığınızda zaten direkt çıkıyor. Bilginiz olsun. Şimdi beş tane inşaatçım boşta. En son bebek ejderha ile ganimet kasıyormuşum. seksen altı bin. Bugün kraliçe yükselteceğiz değil mi? Barbar Kral kırk dört. Barbar Kralı yükseltecekmişiz. yetmiş altı bin kareksi. Tamam, yetmiş altı bin kareksimiz zaten var. Ee, onun dışında ganimet kasalım, en son işçileri kullanırız. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Hemen ilk saldırıyla başlayabiliriz bence ya. Burada etkinliklerden ne var? Kuzenin inşaatçısı etkinliği var, onu yaparız sonra. Bir de kuzeyin şefi mücadelesi var. Ana, iki tane etkinlik birden var. Tamam, onları yapmam gerekiyor. Tüm süper büyüklerde yüzde yetmiş indirim varmış bu arada. Sinsi Goblin ne kadar? Ee, dur yanlış yere girdik. Şuradan Sinsi Goblin yedi bin beş yüz kara iksir. Bayağı ucuz. Ee, o zaman şey yapalım. Bu saldırıdan sonra Sinsi Goblin'imizi açalım. Ee, onlarla beraber saldırılarımızı yapalım. üç gün yedi bin beş yüz kara iksir gayet uygun diye düşünmekteyim. Zaten B D binası on birde daha yeni açtık herhalde. Ee, Sinsi Goblin ya da B D binası onda açmışızdır. Tam olarak hatırlamıyorum. B D binası on birde çünkü yükseltme gelmedi. Galiba bu süper birlikler B D binası on birde geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse. Ee, direkt saldırılarla videoma başlayayım. Ee, ilk saldırı için çok güzel bir köy bulacağım. Ama izleyenlerin çoğu abone değil. O yüzden bir abone alarmı. Ee, bir abone olursan, abone değilsen çok çok sevinirim diyorum. Abone alarmı bitmiştir. İlk saldırıyla beraber hemen geliyorum. Hadi bakalım. Vallahi bu köyün ganimeti gayet güzel diye düşünüyorum. Şöyle bebek ejderhalarla ganimet kasmaya başlayalım. Ve sağa bayağı bir ganimet lazım çünkü. Şuradan şöyle bebek ejderhalarımı tık tık bırakıyorum. Güzel bir şekilde alsınlar bize. beş bin kara iksirimiz var. Şurada kara iksir depomuz var ama kara iksir deposunda çok bir ganimet yok aslında. Şu an herhalde köydeki çoğunluk ganimeti aldım. Hatta ben bu savaşta hmm, tomruk atarımı da kullanmak istemiyorum. Çünkü klan kalesi on dakikada bir isteyebiliyorum. on dakikadan daha hızlı saldırılar yapabildiğimiz için kalsın. E, buz golemi de bu arada etkinlikten kalmış. Güzel. E, köyün ganimetini çok hızlı bir şekilde aldık. Vallahi kupaya da ihtiyacım yok. yüzde elli alsam mı almasam mı diye düşünüyorum şu an ama sanırım almayacağım ya. Vallahi almayacağım. Ee, çok yüksek kupalara çıkmama da gerek yok. Burada direkt saldırıyı sonlandıracağım. Bugün hızlı hızlı e, ganimetimizi kasalım. Hem birazdan Sinsi Goblinleri de açacağım. Hatta şimdi sizlerle beraber açayım. Bir yandan Sinsi Goblin basalım. Burada yedi bin beş yüz kara iksiri verdim. Zaten az bir miktar üç gün için. Buradan Sinsi Goblinleri basmaya başladım.
Ee, bir de dondurma büyümüz var. Aslında hız ve atlama büyüsü sinsi goblinler için daha iyi. Hatta e, dondurma büyüsünü kullandıktan sonra atlama büyüsü açık mı burada? Açık olması lazım. Açık. Ne kadar süresi var? altmış saniye süresi var. Tamamdır. Atlama büyüsünü de e, dondurma büyüsü yerine basarak kullanırız diye düşünüyorum sinsi goblinlerle beraber. Sonraki köyle beraber saldırılarıma hemen devam ediyorum. Buranın ganimeti bayağı iyi. E, şuradan bir tane bebek ejderha bırakacağım. Şuraya bir tane bebek ejderha. Şöyle şu etrafı bırakalım. E, bir de ganimetlerin çoğu dışarıda bu arada. Depolar falan filan da çok merkezi sayılmaz bence. Ve e, madenlerde, sondalarda, toplayıcılarda çok fazla ganimet var. Onun için gayet güzel bir köy saldırmak için. Tomruk atarı kullansam bu saldırıda biraz duruma göre bakacağım ona. Kahramanları da kur- kullanabilirim ama önceki saldırıda hiç kullanmamı gerektiren bir durum olmadı. Ben şöyle bebek ejderhaları atmaya devam ediyorum. Şu üstte üç tane depo var. Şurada kara iksir var. üç bin beş yüz kara iksirimiz kaldı. Ee, şuradan duvar açarsın sen bence. Bu arada e, Klan Savaş Ligi durumunu göstereyim ben size unutmadan. Geçen videoda galiba unuttum ben onu. <laughs> Göstermeyi çaktırmayın. E, şimdi göstereyim size. Az önce zaten son Klan Savaş Ligi saldırımı yaptım. Orada klandaki arkadaşlara teşekkürler. E, bütün emekleri için. Şuradan koruyucumu da atacağım. Her şeye rağmen bence iyi bir Klan Savaş Ligi geçirdik diye düşünüyorum ben yine. Şuradan koruyucumun özelliğini basacağım. Özellikle kartal topun etkisinden korunmak için. Güzel. Ee, kraliçenin özelliğini biraz merkeze doğru bir yerde bassam neyse basacağım, şöyle vursun. Sıkıntı değil. Onun dışında şurada bir tane altın deposuna gönderebilirim. Dondurma büyülerini kullanalım. Onları kullanmayı unuttum. Hiç kullanmadım. Ee, evet dondurma büyülerini biraz kullanamadık ama sıkıntı değil. Alacağımı aldım diye düşünüyorum. Özellikle orada kara iksiri de almayı başardık. Burada savaşı bitireceğim artık. Saldırıyı sonlandıracağım. Güzel bir ganimet aldık. Klan Savaş Ligi'nden bahsedeyim size. Önce şu orduyu bir basayım hemen. Şuradan geleceğim. Sinsi Goblin basacağım. Ee, ondan sonra buraya atlama büyüsü basacağım. Tamamdır. Ee, Klan Savaş Ligi. yedinci savaş günündeyiz. Rakibimiz bir saldırı daha yapıyor. Ee, şu an bir yıldız daha alırsa rakibimiz otuz bir yıldız olacak on dört saldırıda. Bizim daha iki saldırıda hakkımız var. Ee, umarım yaparlar diye düşünüyorum. Şu an ikinci sıradayız. Ee, güzel bir şekilde. İkinci olarak bitirmemiz bence gayet güzel olacak. Hatta, e, birinci olarak da yani çok aktif olsaydık, herkes elinden gelenin en iyisini yapsaydı birinci olmamız imkansız değildi. Ama yani birinci olan klanla bizim aramızdaki farkı da bakarsanız klanda ilk altı zaten belediye binası on altı yani. Bizim altıncımız, beşincimiz, dördüncümüz, hatta ee, Gerçi burada T H on beşlerimiz var ama T H on dörtler falan var karşında. İki belediye binası seviye farkı falan filan var. Aşağıda da en düşük belediye binası on dörtlere kadar iniyorlar. Bir benim karşımda belediye binası on iki vardı. altıncı günü, beşinci günü falan da bu arada kazandık. Sadece, e, bir saldırıda yüzde doksan sekizde kaldım ben. Onun için de üç yıldız attım ama genellikle benim rakiplerim zor değildi. Kolaydı. Burada karşımda böyle bir belediye binası on iki rakibim vardı. Nasıl saldırdığımı size göstereyim. Şu hizadan hem kartal topu hem belediye binası hizasından tomruk atarla saldırıma başladım. Ondan sonra kraliçemi atıyorum ve bu saldırıda ilk kez denediğim bir şey var. Gördüğünüz üzere orduda üç tane melek var ve ben şu an üç tane melek attım. Neden dersiniz? Birazdan sizin de anlayacağınız üzere, ee, o üç meleği beş meleğe tamamlayacağız. Hem de kraliçemizin özelliğiyle beraber. Burada kraliçeyi içeri sokmayı başarıyorum. Ve kraliçe merkeze doğru bir tarafa baktığı an halen bakmadı. Bekliyorum. Burada bakıyor. Kraliçenin özelliğini kullanıyorum ve iki melek daha çıkıyor. Kraliçe de melek özelliğini aldım. Ki, e, bence çok güzel bir özellik kraliçe için. E, onun dışında bebek ejderhalarım vesairelerim var. yedi tane elektron var. Burada meleklerin sayısını azaltmam orduma hem ekstra bir tane elektro ejderha hem de, e, bolcana bebek ejderha almamı sağladı. O yüzden çok güzel oldu diye düşünüyorum ordu. Onun dışında bir farklılık olarak, e, Barbar Kral'da Barbarlar spamlamasını aldım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve koruyucunun muazzam bir özelliği. Birazdan göreceksiniz. Buradan elektrolarımı attım. Buradan iki kahramanımı birini attım. Koruyucuya da öfke özelliği aldım. Elektrolarla muazzam bir iş yapıyor. Bu arada burada, e, görünmezlik büyüsünü aşırı kötü atıyorum. Çaktırmayın. Ama şu an gözlerim buna dalmıştı o arada. Elektrolar efsane bir şey oluyor. Yani zaten hasarları çok yüksek biliyorsunuz, böyle bir gıdam canı kalan binalar oluyor normalde elektrolarda. Ee, bir de bunun seviyesini artınca çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Seviyesi düşük. Elektrolar çok güzel hasarlar çıkartıyor bu koruyucunun öfke büyüsü sayesinde. Böyle güzel bir şekilde saldırımızı üç yıldız atıyoruz. Bu gerçekten yeni gelen demirciyle beraber özellikleri çok iyi kullanabilirsiniz. Ordularla çok iyi kombinasyon yapabilirsiniz diye düşünmekteyim. Burada bir dakika falan sürem artıyor bile, çok rahat bir şekilde savaşı kazanıyoruz. Zaten savaşın başında iki dakika on bir saniyede falan başlamıştı galiba, elli saniyelik bir süre arttırmış bulunuyorum. Son saldırımı da bu şekilde yapmış bulundum. Ee, dediğim gibi sadece bir tane yüzde doksan sekiz iki yıldızda kaldığım saldırı var. Onun dışında bütün Klan Savaş Ligi'nde emeği geçen arkadaşlara da teşekkür ediyorum diyorum. Ve saldırılarıma kaldığım yerden devam ediyorum. Bu arada sonraki Klan Savaş Ligimizi otuz kişilik açacağız. Bilginiz olsun. Hem klandan da, klandaki daha fazla arkadaşın yararlanabilmesi için hem de, e, klanın genel seviyesinin yüksek olmasından dolayı böyle bir karar aldık diyebilirim. Buradan isteğimi istiyorum ve sonraki saldırımla devam ediyorum. Hadi bakalım.
Evet, böyle ölü köyler görmeyi seviyorum. Aslında ölü köy değil ama benim için ölü köy neden? Çünkü altın madeni ve iksir toplayıcıları ağzına kadar dolu. Ee, benim için ölü köy diyebilirim. En azından ganimetleri dışarıda. Şöyle e, bebek ejderhaları atacağım. Yani X Cehennem Kulesi de Kartal Top'un ölü ol- olmasına gerek yok. Amacım üç yıldız atmak değil çünkü ganimet dızlamak. Şuradan bebek ejderhalarımı şöyle güzel bir şekilde atacağım. Şuradan okçu kulesini de alırız bence. Bu arada şu buz golemini artık harcayayım ya. Oo, burada iki tane şey var. Onları almamız lazım. Ee, iki tane kara iksir sondası var. Kraliçeyi atacağım burada. Bu arada bunda melek falan açık olmadığı için bu kraliçede mecburen bu şekilde kullanıyorum. Ve bir tane daha dondurma atayım ben sana elektro. Sana lazım olacak gibi. Güzel. Koruyucuyu da atalım arkalarından. Şimdi şuraya bir tane, şuraya bir tane. Ee, şuraya bir tane. O kara iksiri elimden geldiğince ben almaya çalışacağım. Kraliçenin özelliğini bastım ki şöyle alan hasarı versin diye. Güzel. İstediğim gibi de oldu. Burada Barbar Kralımın özelliğini basacağım. Burada burayı donduracağım. Ondan sonra bunu yollayacağım. Burayı donduracağım. Burayı donduracağım. Güzel bir şekilde dondurma büyülerimle koruyucumun özelliğini kullanayım bari şurada. Belediye binasında sanırım indirmeyi başaracağız. Evet, belediye binası da indirmeyi başarıyoruz. Gayet tatlı ve güzel bir şekilde. Yani köyden zaten alacağımızı fazlasıyla aldık diye düşünüyorum. Burada saldırımı sonlandırıyorum. yedi yüz elli bin altın, yedi yüz bin iksir. Yaklaşık yedi bin de kara iksir kazanmış bulunuyoruz. yirmi kupayla beraber çok güzel. Bir de ekstra yıldız bonusu geldi ki bu yıldız bonusları artık eskisinden de değerli. Neden dersiniz? Ee, mücevherlerden dolayı bildiğiniz üzere kahramanların özellikleri artık demirciden mücevherlerle yükseliyor. O yüzden birazcık daha önem kazandı diyebiliriz. Ee, şimdi neleri yükseltsek? Bir kere Barbar Kral'da benim şu an bu iki özelliği kullanacağım kesin gibi bir şey. Tamam mı? Ana hesapta da bu ikisi favorim benim. Kraliçe'de e, Melek'le e, şu oku kullanıyorum. Tamamdır. Burada öfke taşı gelecek. Bunun yerine gelecek. Değil mi? Aynen öyle. Şimdik şimdik şimdik. Hangisini yükseltsek diye düşünüyorum. Şu kraliçenin ok özelliği çok güzel ama can çalma özelliği de çok güzel. Hasar artışı veriyor ama bu, bu sefer e, saniye başı hasar artışı. Kraliçenin hasarını ve canını arttırmak çok iyi iş yapar ya. Gerçekten çok iyi iş yapar. O yüzden ben bunu yükseltmek istiyorum bir dal. E, sağlık yenilenen can artışı çok da önemli değil. Bence şunları arttırsak o yine daha iyi. Onları da e, imkanımız olduğunda arttırırız. Şu an arttıramıyoruz. dört nokta üç milyon altın, beş nokta iki milyon iksirim var.
Ne basabiliyorum en pahalı? üç nokta dört milyon Cehennem Kulesi hava patlatıcı. Bir tane hava patlatıcı bastım. Param bitti. Fakir kaldık. Ee, bir tane büyük koruyucu bastım. dört nokta dört milyon on altıya bıraktım. Kahramanlarım bu arada benim beş, altı, on bir seviyesi kalmış. İyi yapacağız inşallah. Bir tanesini Barbar Kral'a saklıyorum dedik. Geri kalanları da sonraki saldırılarda yükselteceğim. Hemen sonraki saldırıya geliyorum. Birazcık daha ganimet kasalım. Evet, bu köyde saldıracağım. Ee, bu gerçekten böyle köymüş bu arada. Şu bebek ejderhaları tamamen bitirmek istiyorum. Şöyle bebekleri atacağım buralara. Şuraya da bir tane, şuraya da bir tane. üç tane kaldı elimde. bir, iki, üç. Tamam. Şimdi sinsi goblinlerle kalan kısmı almaya çalışacağız. Ee, atlama büyümüz yok. Onun biraz eksikliği var ama hallolur diye düşünüyorum ben. Şuraya bir tane sinsi goblin attım bu arada. Şuraya bir tane atacağım ve şuraya bir tane atacağım. Şurada kara iksir var. Şurada bir iksirli altın var. Onları almamız gerekiyor. Kara iksirin canını bayağı azalttı bebek ejderha sağ olsun. O yüzden şurada yıldırımı kullanacağım. Ee, burada ne var bu arada? üç tane sinsi goblin, iki tane şey okçu var. Şöyle atsam bunları. Tık iş yaparlar diye düşünüyorum. Vallahi altın madenini ah aldılar. Çok güzel aldı. Orayı da alsam mükemmel olur ya. Şöyle dondurma büyüsünü kullanayım senin için. Güzel bir şekilde alalım. Köyden kupa kaybedeceğim. Çok umurumda değil zaten, e, kupa düşmem de bir nebze daha iyi. Şunu da atayım bu arada. Kullanmıyorum zaten. E, kupa düştükçe çünkü daha çok ölü köy geliyor. Çok fazla yükselmek istemiyorum. Kristal Ligi'ndeyiz zaten. Şuradan tekrardan şunları basacağım. Bunları sileceğim. Sadece Sinsi Goblin kalsın ordumda. Onun içinde bir de atlama büyüsü bana yeter de artar diye düşünmekteyim. Şurada atlama büyülerini şuraya koyabilir misin? Çok daha iyi olur benim için. Şöyle atlama büyüsü basmaya devam ediyorum. Sonraki saldırıyla geliyorum. Birazcık daha ganimet kasalım. Hatta şunları da topla. Güzel bir şekilde buradan isteğini iste. Sonraki saldırı. Evet, buraya da saldıracağım. Yine ganimetleri, e, toplayıcılarında ve madenlerinde olduğu için benim için gayet güzel. Özellikle duvarların arkasında olmamaları daha da iyi bu arada benim için. Rakibimizin ganimetlerinin. Şöyle şu depolara ikişer ikişer atıyorum yeter diye düşünüyorum. Şuraya da ikişer tane atayım. Bir tane şurada kara iksir var. Onu bir şekilde almamız lazım. Atlama büyüm yok. Şöyle şuraya biraz sinsi goblin yığacağım. Şuraya iki tane, şuraya iki tane uzakta oldukları için. Orayı alamadınız değil mi? Birazcık daha sinsi goblin atayım.
O tamirdeyken bildiğim kadarıyla şey vermiyor ama olsun. Tek kara iksir deposu kaldı köyde. Kara iksir deposunu da aldık gayet güzel bir şekilde. Oradan zaten ee, yükseltme de olduğu için ganimet gelmiyor. Buradan güzel bir şekilde ganimetimi aldım. O da çok temiz ganimet kasılıyor gerçekten. Şuradan geleceğim, şunları basacağım. Bir de dondurma büyülerini unutmayıp kullanmam gerekiyor. Sonraki saldırıyla hemen geliyorum. Evet, son olarak bu köye saldıracağım. yirmi beş tane sinsi goblinim var ama yeter diye düşünüyorum. Bir de barbar kralım varmış. Ee, onu da yükseltmeye bırakacağız gerçi birazdan. Tek kraliçemiz kalacak. Bu arada bir ölü köy daha. Ee, yeni fark ettim köyün ölü olduğunu. Şu kaya saçardan gördüm. Kartal topu ve cehennem kuleleri de gitmiş köyümüzün. Şuraya da bir tane sinsi goblin atacağım. Bugün çok güzel ganimet kastık diyebilirim ya. Hızlı bir şekilde gerçekten. Şuraya iki tane sinsi goblin. Oradaki depoyu da indirsinler. Dışarıda olduğu için çok bir ganimet yok içinde ama güzel bir şekilde bu köyü de almayı başardık. Daha da herhalde bir şey yapmama gerek yok. Köyün bütün ganimetini aldık. Çok basit bir şekilde buradan altı yüz elli bin, altı yüz elli bin ve altı bin beş yüz ganimetimizi alıyoruz. yirmi iki kupa bir kaybımız var. Sıkıntı değil. Bu arada Erdem'e bağışı için teşekkür ediyorum. Buradan hemen bunları basıyorum. Şu dondurma büyülerini sileceğim. Yerine atlama büyüsü alacağım. Lazım olur diye. Buradan atlama büyüleriyle beraber saldırılarımı devam edeceğim. Ama videodan sonra devam ederim. üç tane işçimiz var. Ee, Barbar Kralı yetmiş altı bin kare iksire kırk beşinci seviye yükseltmeye bırakıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Onun dışında iksirle beraber en iyi yapabileceğim yükseltmelerden bir tanesi altın deposu gibi duruyor. Ve kare iksir sonrası yükseltmesi güzel olur. Ama ben burada altın deposunu tercih etsem. iki tane inşaatçım boşta. iki nokta sekiz milyona kasırga tuzağı ve şey var. Ben şöyle yapayım. Ee, birazcık daha para kasıp video dışında e, o kastım kısmı göstermeyeceğim. Ee, Cehennem Kulesi yükselteyim bir tane daha. Bir tane Cehennem Kulesi yükseltmiş olalım. Bir de üç milyona kare iksir sonrası değil de bir milyona altın deposu yükselteceğim bir tane. Şuradan bir milyona altın deposunu on ikinci seviye yükseltmeye bırakıyorum. Ha bu arada araştırma kısmı da varmış. Hemen çok ufak bir ganimet kasıp bu kısımları da yapacağım. Hemen geliyorum. Evet, ufak bir ganimet daha kastıktan sonra e, Cehennem Kulelik para çıktı. Burada üç nokta dört milyona Cehennem Kulemi dördüncü seviye yükseltmeye bırakıyorum güzel bir şekilde. Onun dışında bir de son olarak laboratuvarımız kaldı. beş inşaatçımızla çalıştırdık. Burada iksirler herhangi bir yükseltme yapamıyorum. elli bin iksir gerekiyor Barbar'ı yükseltmek için. Normalde Barbar'ı yükseltmek isterdim ama burada kare iksirle yapabileceğim en ucuz yükseltme yarası yükseltmesi var. O yüzden burada yarası yükselteceğim boş durmaması için. Allah, kapı çalıyor. Devam. Buradan yarasa büyümü de güzel bir şekilde yirmi altı bin kare iksire yükseltiyorum. Bir günün on sekiz saatlik bir süresi varmış bunda. Buradan yükseltmeyi bırakmış olduk. Herhalde bugün hesap yapabileceğimiz her şeyi güzel bir şekilde yaptık ve çok kısa bir sürede de gayet güzel bir ganimet kastığımızı düşünmekteyim. Şuradan son olarak isteğimi de isteyeyim.
Ee, hala abone olmadıysan, keşfetine düşüyorsan bir abone olursan çok sevinirim. Zaten videoyu sonuna kadar izlediysen benim gönlümde abonemsindir diye düşünmekteyim ben. Ee, izlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Yarın on sekiz sıfır sıfırda yeni video ile görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.